Değerli dostlar merhaba. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Yani şu astrolog mevzusunu zaten ben yıllardır televizyonlarda da astroloji çok önemli bir bilim dalı ama onun da suyunu çıkarttılar. Herkes gidiyor astrolog oluyor. Yok işte yıldız haritasını değerlendiriyor falan filan derken astrologlar, bir sürü astrolog var. Ben zaten tanımam. Belli bir işte Nuray Sayarı ile başlayan bir dönem ülkemizde. Neyse, haşa kehanette bulunuyorlar. O öyle olacak, bu böyle olacak, şu şöyle olacak. İşte en son Murat Kurum İstanbul kazanacak dediler. Kazanamadı. Şimdi Meral Güven diye bir astrolog varmış. Ben tanımıyorum. Bu vesileyle tanıdım. Fenerbahçe'nin herhalde şampiyon olacağını, kazanacağını söyledi falan filan. Neyse, Fenerbahçe şampiyon olmadı. Galatasaray şampiyon oldu. Zaten şu aralar kimin şampiyon olduğu hiç umurumda değil. Yaşanan soykırıma baktığınızda, katliama baktığınızda insanlık küme düşmüş. Hangi takım şampiyon olmuş çok da umurumda değil. Evet. Şimdi bu hanım Meral Güven neden Fenerbahçe şampiyon olacak dedi diye tepki vermiyorum. Tabii şimdi herhalde günlerce bunu köpürttü. Fenerbahçe şöyle olacak, böyle olacak. Olmayınca tabii Fenerbahçeliler de haklı ya da haksız ya da hak ettiği ya da etmediği bir sürü yorumlarda bulunmuşlar. Çirkin yorumlarda da bulunmuşlar. Yalnız şunu söyleyeyim. Ne olursa olsun hiç kimseye çirkin, seviyesiz yorum yapılmasını ben kabul edemem. Bu astrolog da olsa olsa da bu olsa da. Fakat görüntüleri izlerken 3-5 kere dedim acaba gerçek mi diye. Bu hanımefendi gelen tepkiler üzerine çıldırmış olacak herhalde. Artık kafası da mı iyi? Ne bu ya, insan sağlıklı kafayla böyle bir canlı yayın açmış, canlı yayın açmış galiba sosyal medyada ya da video bile olsa Allah'ım bir küfür bir kıyamet yok böyle bir şey. Yani bir kadını geçtim, bir erkeğe dahi yakışmayacak küfürler ama burada benim çıldırdığım nokta, ya Meral Güven sen kimsin ya? Sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir Müslümansın ya? Allah'ın adını küfürlerine alet ederek Allah sizin haşa estağfurullah koyacak en basiti, daha ilerisini ben size söyleyemiyorum sevgili dostlar. Böyle bir küfür kıyamet yok ama buradaki şuursuzluk ve haddini aşma, Cenab-ı Allah'ın adını anarak Allah'ın işte onu eleştirenlere yapacaklarını küfür kıyamet, yani böyle bir rezillik yok ya. Bunun kanuni bir karşılığı yok mu? Cenab-ı Allah bizim İlk kutsalımız, tek kutsalımız. Onunla alakalı her şey de bizim kutsalımız. Ama sen sana yapılan baskılara karşı beddua da edebilirsin insanlara. Allah sizin nokta noktanızı versin de diyebilirsin. Ama sen Allah sizin nokta nokta koyacak yedi sülalenizi ya da ecdadınızı nokta nokta ve bunu Allah'ın haşa estağfurullah yapacağını söyleyerek bu küfürleri etmek nasıl bir şuursuzluk, nasıl bir kendini bilmezlik, nasıl bir cahillik. Ne olursan ol, kim olursan ol. Yani dinlerken dehşete düştüm. Tekrar ediyorum, kadın ne yaşamışsa yaşamış. Abi bizler neler yaşıyoruz? Benim ölmüş mezardaki ablama babama sövüyorlar ya, anama sövüyorlar, bana sövüyorlar. Ne kadınlığım ne namusum, hiçbir şeyim kalmıyor. Ama ben eğer topluma mal olmuş bir insansan, ki ben bunları asla hak etmiyorum, Meral Hanım da hak etmiyor. Ama işte böyle kendini bilmezler var. Onları itham ederken, tamam mı? Bir sürü küfür, hakaretle itham ederken aynı onların tarzıyla, yani ona hakaret edenler, ona küfür edenlere küfürle ve hakaretle karşılık vermek bir kere seviye bakımından tartışılır. Yani sen de onlar gibi küfür ve hakaret ediyorsan onlardan ne farkın kalır? Kaldı ki Cenab-ı Allah'ın adını anarak bu kadar cahilce, bu kadar şuursuzca, bu kadar hadsizce bu kelimeleri sağlıklı bir kafayla yapmak mümkün değil. Acaba diyordum rahatsız mı ya da çok fazla alkol mü aldı ya da başka bir şey mi vardı? Çünkü sağlıklı bir insan kalkıp da o cümleleri kuramaz. Gidin izleyin. Ben burada yayınlayamıyorum, yasak gelir. Bütün sosyal medya bununla dönüyor. Olabilir, sen astrologsun. Kalkmışsın bir sürü şey yapmışsın. Bak Nuray Sayarı da Murat Kurum kazanacak dedi. Kazanamadı. Kalktı gitti açıklama yaptı köşesine. O da neler dedi millet. Ona da hakaret etti. Ben Nuray Sayarı'nın yaptığı işi onaylamıyorum burada. Ama ona da bir sürü tepki verildi ve o tepki küfürler de oldu, hakaretler de. Kadın açıklamasını yaptı, kenara çekildi. Bu kadın çıldırmış durumda. Ha, bir acı da yaşamış galiba. Yani söylediği kadarıyla evlat acısı, o tartışılmaz, onu bir kenara koyuyorum. Ama kardeşim sen Allah'ın adını küfürlü cümlelerinin içine alet ederek ve Allah sanki öyle yapacakmış gibi bunları söylemek dinen cahillik. Sizin nasıl bir bilinçaltınız var? Sizin normal hayatınızda bakın böyle durumlarda bilinçaltı refleksi olarak dışarı çıkar. Sizin bilinçaltınızda nasıl bir inanç sisteminiz var anlamış değilim. Ya değerli dostlar bak, Allah aşkına gitmeyin şu astrologlara. Zaten bu astrolog mevzusu ne? Milleti duadan, Allah'tan, şükürden uzaklaştırdılar. Herkes gidip astrolog. Astroloji çok önemli bir meslek dalıdır.
Fakat her gelen önüne gelen bu kadar kolay astrolog mu oldu? Kart açıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Çoğu falcılık yapıyor. Ama insanlar şükretmek, dua etmek, gayret etmek yerine gidip böyle astrologlardan ona bakıyorlar, buna bakıyorlar. Buna göre hayatını düzenleyenleri gördüm ben. Netice itibariyle istediğiniz yere gidin. Tamam mı? Gayipten haber vermek bir kere haram. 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 Öyle bir zamana geldik ki imanını kurtaran yaşadı. Canına yandığımın dünyası zaten böyle bir dünyada nefes almak da bize denk geldi. Gidiyorlar deli deli falcılara paralar, astrologlara paralar veriyorlar. Ya gayret edin, çalışın. Allah'tan isteyin, hayırlısını isteyin. Olmuyorsa da sabredin. Yok hayır, önünü görmek istiyor. Beklenti olmadığı zaman diğer bir bunalıma giriyor bu sefer. Astrolog diyor ki şu olacak, bu olacak, o olacak. Olmadığı zaman ne oluyor? Yok yıldız o tarafa döndü, Merkür bu tarafa gitti, Jüpiter orada. Venüs küstü. Bu mu oluyor? Kendinize gelin ya. Gidiyorlar evrene mesaj yolluyorlar. Dua edin ya. Kalkın 2 rekat namaz kılın ya. Bak dindar aileler çocuklarınıza dini inançlarını doğru veremediniz. Doğru veremediniz. Yıllardır hep dünyada olanların hepsi Hilal'le Haç'ın savaşı. Veremediniz. Çocuklar dua etmek yerine sen vermezsen, çocuğa öğretmezsen şükretmeyi, çalışmayı, gayret etmeyi giderler işte o astrolog senin, bu astrolog benim. Ha ben şunu da anlamıyorum. Koskoca Fenerbahçe takımı. Anlatabiliyor muyum? Bir astroloğun demesinle mi olacak? Fenerbahçe takımının yöneticisi iyi olsaydı, iyi oyun oynasalardı bugün şampiyon olmuşlardı. 2 kere 2 4. Ben de Ali Koç'un gitmesini istiyorum. Aziz Yıldırım'ın gelmesini istiyorum. Fenerbahçeli değilim ama bıktım artık yani. Bir de o gelsin. Gelen gideni aratır misali onu da arattı. Zaten ben takım tutmuyorum şu Suudi Arabistan'daki olaydan dolayı. Normalde Galatasaraylıydım. Ya tutmuyorum artık hiçbir takım. Orada yapılan, anlatabiliyor muyum? Galatasaray da oradaydı. Evet, takım tutmuyorum ben. Tutmayacağım da bir daha. Ha ülkemi temsil ettikleri zaman yurt dışında tabii ki o takım hangi takımsa onu tutarım. Milli takımı tutarım. Ama bireysel olarak ben bu ülkede futbolun bir spor olduğunu, spordan çıktığını düşünüyorum. Ama kardeşim sen astrolog olarak çıkmış konuşmuş. Ona hakaret edenleri de kınıyorum. Ama kendi yaptığı özrü kabahatinden büyük misali böyle bir şey olamaz ya. Bak tekrar ediyorum. Ona verilen hakaret ve küfürleri kınıyorum tepki olarak. Söyledi söylemedi kimse kimseye. Bir kadın ya da erkek bağırıyor ben kadını böyle şöyle böyle. Çıkar abi, bu ülkede basın böyledir.
Seni yakaladıkları zaman sen nasıl çıkıp kendi medyada reklamını yapıyorsun, PR'ını yapıyorsun? Onlar da yakaladıkları anda seni o şekilde vururlar. Yarın bir gün bir şey bilirsin, vay bu sefer bildi. Olur, yüceltirler. Bu böyle, sen bu mecraya soyunmuşsan bunları bilmem, bunlara hazırlıklı olman lazım. Sana da küfür hakaret eden varsa ver avukatına, ben öyle yapıyorum. Benim avukatım onlarla ilgileniyor. Ama sen kalkıp onlara küfür ve hakaret ederek onların seviyesine düştüğün gibi daha beter duruma düştün. O küfür ve hakaretlerinin içine Cenab-ı Allah'ın adını alet ettin. Yazıklar olsun ya. Yeterin ya. Bu nasıl bir şuursuzluk, bu nasıl hadsizlik, bu nasıl bir kendini bilmezlik. Yazıklar olsun. Lütfen çocuklarınıza Allah'ın kitabını, dinini öğretin. Ne anlama geldiğini öğretin. Bak her zaman diyorum, ibadetlerini yapmasa da yapamasa da temel ilke ve değerlerine sahip çıkar. Bugün Türkiye'deki dindar aileler de dahil çocuklarına doğru dini bilgi, doğru Allah bilgisi, doğru ibadet öğretmiyorlar. Sokağa çık gusül abdestinin ne olduğunu bilmiyorlar. Bize çocukken öğretildi bunlar. Biz yapamadığımız yerlerini de savunmasını bildik. Aynı iş tekrar edeyim. Benim görünüşüm İslam'a göre hak değil. Hak olan tesettürdür. Bu benim nefsimin zafiyeti. Ama ben bunu ayaklar altına almam. Cenab-ı Allah'ın adını nerede nasıl kullanacağımı bilirim. Siz de bunu öğretin çocuklarınıza ya. En azından böyle ahir beter zamana geldik ya. Kalkmış astrolog adı altında bir kehanette bulunuyorsun. Tutmuyor tabii, millet sana tepki verecek. Bir de bu futbol. Millet oturup ağlıyor futbol için. Benim için önemli değil. Ha, tutmadı derim. Ama bunların fanatiği var. Tabii ki sana ha küfür hakaret hayır. Ama sen onlardan daha beter duruma düştün ya. Gerçekten ya. Her zaman diyorum ki bazı bu sosyal medyadakilere başörtü yasağı gelmeli. Çıkın abi başörtünüzü açın. Ha, açık kadının bile onu yapması helal değil ama İslami bir emri ve farzı üzerinde taşıyorsun. Başörtüyle yaptığın zaman mı bu mübah oluyor? Hayır değil. Kimse kimseyi kandırmasın. Baş açık veya kapalı. Ama Allah'ın adını ağzınıza alırken biraz kendinizi bilin be, yazıklar olsun. Onlar sana küfür etti diye tepki veriyorsun. Sen küfrün içine bir de Cenab-ı Allah'ın ismini katarak onlardan beter duruma düşüyorsun. Astrologsanız, bu kadar geleceği çok iyi tahmin ediyorsanız kendi geleceğinizi biraz dizayn edin. Başına bunların geleceğini de görseydin o kartlarda. Ben sadece bu hanım için demiyorum. Ben hepsine genel astroloji bilimini bir kenara koyuyorum, ayrıdır. Ama önüne gelen astrolog kardeşim kart açıyorlar bilmem ne, falcılıktan ne farkı var? Birçoğu da falcılık yapıyor. Tarot açıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Oho!
Öyle bazen biz kapatırız arkadaşlarla. Onlar çıksaydı ben Kraliçe Elizabeth'tim. Neyse, çok sinirlendim. Lütfen ya bırakın. Allah'tan isteyin. Önünüze geldiği şeyle de hani diyelim ki sana 2 sene sonra öleceksin dedi. O korkuyla niye yaşıyorsun ya? Neyini değiştiriyorsun? Hak olana gidin. Medet umun hak olandan. Yani Allah'tan dua edin. Bu kadar böyle astrologların peşinden koşmak bana göre inanç zafiyeti gibi bir şey ya. Allah'ın peşinden bu kadar koş. İbadetin peşinden koş. Namazın koş, orucun koş, onun koş. Git bir sosyal sorumluluk projesinde çalış ya. Öksüz yetim çocukların peşinden koş. Son olarak söylüyorum, kadına yapılanlar da yanlış. Ama kadının yaptığı asla kabul edilemez yani. Özrü kabahatinden büyük olmuş. İşte böyle. Orada hak dururken batılın peşinden giderseniz sapsaman her şey birbirine karışır. Allah sonumuzu hayretsin. Bak dünya çok kötü bir yere gidiyor. Hep söylüyorum. Ama insanlar öyle bir şuursuz ki. Çok enteresan bir şekilde Müslüman olduğunu söyleyenlerin, tamam mı? Kendi inandıkları şeyden bu kadar uzak olmaları ben anlaşılır bir şey değil. Bak diyorum ya, yapsan da yapamasan da onun güzelliğini, asıl olanı, onu bunu bilirsin, öğrenirsin. Yapamıyorsun. O Allah'la senin aranda. Kimse seni kınayamaz. Ama dersin ki abi bu böyle. Ya da neyi nerede kullanacağını bilirsin. Nasıl kullanacağını bilirsin. Allah'ın ismini zikretmek bu mudur ya? Bu çirkinliğin içine Allah'ın ismini nasıl sen alet edersin? Ama diyorum ya, sağlıklı bir ruh yapısı değil. Alkol yoksa, başka bir madde yoksa ruh sağlığında sorun var. Sinir krizi geçirmiş. O zaman sinir krizi geçireceksen bu işi yapmayacaksın. Oho, biz aldığımız tepkilere bakarsak ya bir tane dava var. Hakim adamı hastaneye sevk etti. Böyle bir küfür göremezsiniz. Bana gelen küfürleri görün. Yok düşün 2 saat. Ha Allah aşkına, bu kadının yaptığını da bu zamana kadar yani göremezsin. Yani hakim ruh sağlığı bozuk diye hastaneye sevk etti. Öyle bir küfür. Zaten ne söyleyebilirim ne yazabilirim. Ne yapacağız? Biz de o adama şey mi yapacağız? Avukatımız ilgileniyor. Of, gerçekten gerçekten ne olur çocuklarınıza inançlarını öğretin ya. İşin şeyine bunu ayrıca işleyeceğim. Ha, mevlütler, şeyler, onlar, nerede bir şahşaha, onun içinde gerçekten uzaklaştınız ve kayboldunuz. Bunu ayrıca yorumlayacağım. Neyse efendim, görüşmek üzere. Hoşça kalın.